Merhaba, Özlem Şengünül, heykeltıraşım. Bandırma Belediyesi'nde 5 yıldır ahşap yakma kursu eğitmenliği yapıyorum. Burada gerek çalışan, gerekse ev hanımlarımızla oluşturduğumuz gruplarımızla keyifli zamanlar geçiriyoruz. Bu kurs çok emek gerektiren bir kurs ama sağ olsun öğrencilerim bu konuda beni hiç üzmüyorlar. Çok keyifli bir şekilde kurslarımızı tamamlıyoruz. Buradan belediyemize bize bu imkanları sağladığı için teşekkür ederim.
Ben Halime Gündoğan. Bu kursa 2-3 aydan beri başladım. Başladığımda sosyal medyadan duydum, arkadaşımdan duyup başladım. Emekliyim. Boş vakitlerimi değerlendirmek için geldim buraya. Ama çok mutluyum. Her şeyden çok memnunum. Belediyemize de bu imkanları bize tanıdığı için çok teşekkür ediyorum.
Herkese merhabalar. İsmim Mehmet Arif Şahin. Vardiyalardan arta kalan zamanlarda bu şekilde sanatsal etkinliklere katılıyorum. Bu sene ahşap yakma kursuna başladım. Çok beğendim. Gerçekten güzel bir etkinlik. Farklı bir sanat dalı. Herkese çok teşekkür ederim.
Merhabalar, ismim Elif. Uzun süredir bu kursa geliyorum. Çalışan toplumda bayanlar olarak özellikle çok güzel bir girişimcilik hedefini belirliyoruz bu kursta. Gerek karma sergiler, gerekse kişisel sergilerimizi açabiliyoruz. Hocamız ve belediyemiz sayesinde. Buna imkan sağlayan tüm kurumlara teşekkür ediyorum.